Gazeteci Sayın Kenan Doğu bizimle birlikte, ona bir danışalım. Son durumu da ondan öğrenelim. Kenan Bey merhabalar.
Çiğdem Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Bir de anlamaya çalışıyoruz haliyle. Şimdi şöyle düşünelim. Hiçbir şey bilmeyen biri izliyor bizi diyelim ve işte bir Sedat Peker'in videolarından hatırlıyor bu ismi. Ne oldu, ne bitti, nasıl oldu, şu ana kadar elde hangi bilgi var, görgü tanıkları ne diyor, bu cinayetin perde arkası niye, nasıl anlatırız, nasıl anlatmalı?
Efendim biz hiçbir şey bilmeyen insana şunu anlatabiliriz. 8 Şubat saat 18.45'te Çatalköy'de 20 Temmuz Caddesi üzerinde Halil Falyalı ve yanındaki şoförü olan Murat Taşdemir'le beraber otelinden evine doğru giderken çapraz ateş sonucu Kalaşnikov marka uzun namlulu silahlarla yapılan saldırı sonucunda Murat Demirtaş olay yerinde hayatını kaybetti. Ağır yaralı olan Halil Falyalı acilen ambulansla, tabii ki arkasında da eşi de refakat ettiğini görgü tanıklarından aldığım bilgiyi size aktarıyorum.
Hı hı.
Eşiyle birlikte, arkasında eşi aracıyla birlikte, önde ambulansla birlikte Lefkoşa'da bulunan Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'ne kaldırıldı. Fakat oradaki ilk müdahalenin ardından Yakın Doğu Hastanesi'ne sevk edildi ve doktorların bütün müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği bilgisini ulaştırabiliriz size. Gelişme olarak şunu söyleyebiliriz. Ömer Tunç ismi. Şu anda kilit isim Ömer Tunç sabah saatlerinde Lefkoşa Kaza Mahkemesi'ne çıkartıldı. Adam öldürmeye teşebbüs, kanunsuz ateşli silah bulundurma suçundan mahkeme huzuruna çıkartıldı. 2 gün daha ek tutukluluk süresi verildi. Cuma günü tekrar mahkemeye çıkartılacak. Olayın olduğu yerde 17
Bu arada Ömer Tunç'un fotoğrafını da ekrana getiriyoruz. Bahsettiğiniz isim, evet. 2 gün daha gözaltı süresi uzatılmış olan kişi, değil mi?
Süresi olacak. Kilit isim şu anda bu ve gönüllü ifade verdiği bilgisi bize ulaştı Ömer Tunç'un. Gönüllü ifade verdiği. Olay yerinde 17 boş kovan, 7.65 ve 9 milimetre çapında mermi çekirdekleri bulundu. Tabii ki olayın hemen ardından biz dün gece siyasilerin de belki olay bölgesine gelip bir takım yorumlar yapmasını beklerdik ama hiçbir siyasi gelmedi. Sabah saatlerinde bazı siyasiler mesajlar yayınladılar. Mesela bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'dı. Failler bir an önce bulunmalı, olayın yakın takipçisi olacağız dedi. Keza burada Polis Genel Müdürlüğü ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nda bir telekonferans gerçekleştirdiler. Olayı üzerinde istişare yaptılar. Öte yandan tabii ki malum biliyorsunuz burada bir hükümet boşluğu var. Hükümet kurulması gerekiyor. Ve bugün de bu çalışmalar vardı. Ulusal Birlik Partisi son seçimde 24 milletvekili almıştı ve Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Sucuoğlu da bugün bütün olaylar yaşanırken hükümet kurma görüşmelerini devam ettiriyor.
Fakat dikkat çeken bir açıklama Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Sayın Erhan Arıklı'dan geldi. Sayın Erhan Arıklı cinayetin uluslararası boyutu araştırılmalıdır dendi. Çünkü bu cinayet üzüntü ve endişeye sevk etmiştir halkı dedi. Şu anda bir sessizlik hakim adada. Her an biz aslında birileri daha yakalanabilir diye tetikte bekliyoruz. Çünkü bu işin bir kişiyle olamayacağı kanaatindeyiz. Bu bizim şahsi fikrimiz, şahsi düşüncemiz.
Peki mesela görüşebildiğiniz, konuşabildiğiniz o görgü tanığı ya da tanıkları ne söylüyorlar Kenan Bey?
Mesela dün bir tane görgü tanığıyla görüştük. Bize çok ilginç bir şey söyledi. Bir iddiası da şuydu. Önce otomatik silahlarla ateş edildi. Ardından birkaç dakika geçtikten sonra iki el daha silah sesi duyduğunu söyledi. Bu bizim aklımıza tabii şunu getirdi. Acaba bu insanlar korkunç derecede profesyonel arabaya ateş ettiklerinde öldürmek istedikleri kişinin öldüğünden emin oldular mı, olmadılar mı? Bunu teyit etmek için belki ikinci el silah sesini buna mukabil sıkmış olabilirler diye düşünüyoruz. Aklımıza bu soru işaretleri geldi. Burada polisin yoğun güvenlik ve yoğun çalışması devam ediyor. Bölge dünden beri abluk altında. Dün gece çeşitli yerlere operasyonlar düzenlendi. Şu an itibariyle de polisin yürüttüğü soruşturma var. Polis basın subayından bize bilgiler geldikçe bizler bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Tabii şimdi Halil Falyalı denilince bizim özellikle dediğimiz gibi Sedat Peker'in sözleri, videolarıyla gündeme gelen bir isimdi. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de hani gayet tanınan da biri anladığım kadarıyla. Hem şunu sorayım, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün bu olay nasıl konuşuluyor? Medyasında, işte gazetelerinde vesaire, hem de yani pek çok suçlamadan da bahsediliyor ya bu isimle ilgili. Şantajdan tutun işte yasa dışı bahis meselesi, bütün bunların yol açmış olabileceği. Yani kimler susturmak istemiş olabilir? Altında yatan sebepler ya da kişiler, odaklar kimler olabilir diye de sorular da var haliyle ama bunlara cevap henüz erken gibi mi görünüyor? Ne konuşuluyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde?
Ben Çiğdem Hanım şu anda bunları söylemek gerçekten çok erken. Evet, birileri Halil Falyalı için mafya babası derken birileri de hayır o mafya babası değil çocuklarının babasıdır diyor.
Evet.
Yani böyle bir durum var. Kimler tarafından bu suikast gerçekleştirildi? Bunu inanın şu anda söylemek çok ama çok erken.
Tabii yani şu anda zaten bunun araştırmaları herhalde yapılıyordur ve sonuçta bakalım o izler nereye götürecek. Bu kişilerin, kişi ya da kişiler, şimdi Ömer Tunç'la ilgili ne kadar bilgimiz var, ne kadar şey biliyoruz, onu da bir kez daha belki sormak.
Ömer Tunç'un suikast sırasında o bölgeden geçtiği, o bölgede bulunduğu bilgisi var elimizde. Dolayısıyla bu şüpheye istinaden polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. 2 gün ek tutukluluk süresi verildi. Ve dediğimiz gibi gönüllü bir ifadesi var ama şu anda elimize ulaşmış değil. Onlar da ulaştıkça size canlı yayında aktarmaya devam edeceğiz.
Başlarda bir bilgi kirliliği var mıydı Kenan Bey, ne dersiniz? Yani bir görüntü ortaya çıktı, o koruması oldu, sonra ortaya çıktı vesaire, böyle sanki bir yandan bu kişiler deniz yoluyla kaçtı denildi, kafalar bir karıştı. Niye böyle bir bilgi kirliliği oluştu dersiniz?
Yani onu aslında kestirmek gerçekten zor. Çünkü aslında net bir bilgi basına verilmediği için belki oradaki Fısıltı gazetesi insanları yanılttı. Yani birileri evet denizde kaçmış olabilirler, jet ski ile kaçtı dediler, kimisi efendim tekneyle kaçtı dedi, bir tanesi tır kamyonun kasasında gidiyor dedi, biri Rum tarafına kaçtı dedi. Yani net bir bilgi alınmadığı için Fısıltı gazetesi sanki oraya hakim oldu diye düşünüyorum.
Anladım. Peki Ersin Tatar'ın örneğin üzüntülerini dile getirdiğini biliyoruz. Halil Falyalı siyaset dünyasında da yakınlığı olan bir isim midir? Yani az çok hani belki iddialar boyutuyla biliyoruz ama oradaki durumu, siyaseti ve o siyasetin içerisindeki Falyalı'nın yerini ya da diyaloglarını biraz daha belki bize daha net gözlemleyen biri olarak belki anlatabilirsiniz. Nasıl bir ilişki var acaba?
Yani şunu söyleyebilirim, Halil Falyalı gerçekten burada herkes tarafından sevilen bir insan. Yani bir örnek vereyim, bilmiyorum söylemek gerekir mi ya da söylemek yerinde midir bilmiyorum. Dün olay yerinde bir şey yaşandı. Suikastın olduğu yerde birkaç gazeteci arkadaşımız orada gülüyordu ve çevre sakinleri gelip onu ikaz ettiler. Arkadaşlar dediler, sizden bir ricamız var, lütfen burada gülmeyin. Çünkü bu olay hepimizi üzmüştür ve dolayısıyla sizin bu şekilde kendi aranızda dahi şu yorumunuz bizi rahatsız ediyordur diye bir cümle kullandı. Dikkat çekici bir cümle diye düşünüyorum.
Peki oradaki hem bu yaşananların algısı hem son gelişmeler, şu ana kadar yaşananları özetledik ama ne olabileceğine dair henüz netlik yok anladığımız kadarıyla. Ama bir gönüllü olarak ifade veren bir kişi var ama o kişinin de bu işi yapıp yapmadığı, içinde olup olmadığı konusunda net değil anladığım kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle.
Bu önemli tabii. Yani sonrasında kim bilir ne çıkacak. Belki bir şeye tanık oldu. Belki onu anlatıyordur. Bir nevi koruma amaçlı belki bir gözaltı olabilir. Bilemiyorum, şu anda hani sesli düşünüyorum ama bu işin sonu nereye varacak gibi görünüyor? Yani gerçekten üzerine gidilecek ve kimler, nasıl, neden susturdu? Bunu gerçekten ortaya çıkabilecek bir irade, bir niyet görüyor musunuz Kenan Bey?
Valla yani şunu söyleyebilirim.
Şu anda dediğimiz gibi polis çalışıyor. Elinden geleni yaptığını düşünüyoruz. Fakat bugün Barolar Birliği'nin başkanının bir açıklaması vardı. Ülkede can güvenliği kalmadı yönünde.
Ah tabii, anladım. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde işin bir de bu boyutu konuşuluyor değil mi? Bundan sonrasında nasıl bir haleti ruhiye olacak adada?
Kesinlikle, çünkü hani misilleme yapılır mı, devamı gelir mi, kimler bundan sonra suikaste kurban gider? Şu anda konuşulan bu. İnsanlar bir nebze hani korkutmak da istemiyorum ama birazcık tatlı bir can güvenliğinden muzdaripler şu anda.
Böyle bir tedirginlik var yani adada şu anda.
Evet.
Peki Kenan Bey, çok teşekkürler. Yine gelişmeleri de sizden almaya da devam ederiz izlenimlerinizi. Çok teşekkür ederiz.